Fenerbahçe'den bedava transfer, dört yıllık sözleşme, son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, ancak detaylardan önce kanala kayıt olmanız ve bildirim zilini aktif hale getirmeniz Türkiye'nin en büyük kulübünün günlük hayatından haberdar olmanız için çok önemlidir. İngiliz basını, Sarı lacivertli takımla ilgili sürpriz bir transfer iddiası ortaya attı. İşte detaylar. Gelecek sezonların da planlamalarını yapan teknik direktör Jorge Jesus, transfer listesini yönetime iletti. Bu doğrultuda Rangers ile sözleşmesi bitecek Ryan Kent gündeme geldi. İngiliz basını, yirmi altı yaşındaki oyuncuyla ilgili flash bir iddia ortaya attı. Fenerbahçe talip. İngiliz basınında çıkan ve aspor nokta com nokta tr Mehmet Göksel Taşova'nın derlediği habere göre, Ryan Kent'e Fenerbahçe talip oldu. Kulüp de dört yıllık sözleşme teklif etti. otuz Nisan'da oynanan Celtic maçından sonra ise muhtemelen son maçını oynadığını kabul ederek ayrılığı ateşledi. yirmi altı yaşındaki İngiliz sol kanatın, gün geçtikçe takımdan ayrılma ihtimalinin arttığı ve yeni adresinin Türkiye olabileceği yazıldı. Kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda bitecek yirmi altı yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise on bir milyon euro. Fenerbahçe'ye bu olası transfer hakkında ne düşündüğünüzü aşağıya yorum olarak yazın. Bir sonraki habere kadar dostlarım.